Arkadaşlar Modlu Survivor birinci bölümüne hoş geldiniz. Aslında iki olacaktı ama bir hata çıktı. Ee, olamadı. Hani bayağı bir ilerledim ben. Ee, bu e, şeyde bayağı bayağı e, nasıl yani bu Survivor'da iyi şeyler var. Şöyle bir de kasıyor. Şöyle üç tane bir demir. Bayağı iyi bir silahlar falan var. Şöyle, şöyle bak bakayım. Bayağı bo bozuklar var burada. Alevli ok falan filan işte. Bunlar var. Bayağı bayağı iyi silahlar var. Bunları derken ben hemen bir koşup odun kesmek istiyorum. Şöyle. Dur. Ladin olacak ama. Şöyle şuradan. Hiçbir şey de göremiyorum ki. Şöyle. Yani bu arada yeni kıyafetimi gösterdim mi size? Bilmiyorum ama çok güzel. Çok beğendim. M C Skin'den bulabilirsiniz. Şöyle başka. Başka yok. Hobbit'e benzedi lan. Evet. Şöyle çıkalım. Tam da bana benziyor. Böyle arkadaşlar aynadan tam da bana, ama azıcık daha şık olaydı iyiydi. Um, tam da böyleyim ha. Tam da böyleyim ha. Saçım o kadar uzun değil. Ama valla birazcık kilolu olsam böyle olacağım. Şöyle arkası da işte. Öyle.
Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle yaptık mı tamam. Biraz sessiz kaldım, bir baktım öyle oldu. Botumuzu da koyalım. Sahil evinde tamamlamış olduk işte. Şöyle böyle bir gezintiye bir çıkalım. Bu güncelleme biraz kötü oldu herhalde. Bana sanki öyle geldi. Ben süremiyorum ki arkadaş. Şöyle drift atalım. Şuraya park etsek mi yoksa buraya mı? Buraya park edelim. Şöyle yine gidelim. Biz kum lazım bize. Kırış kum lazım bize. Şurada var. Sen de yerine geç bot. Şuradan şuna alalım işte.
Şöyle. Tamam, on tane yeter. Hatta yeter de artar. Otçuk sen yerine geç. Hemen biz de şundan tutalım burada. Bayağı ısınmış telefon. Şöyle tamamdır. Yemeğimiz de var. Ne yapsak? Şuraya ağaç dikelim. Şu ağacı düştü ama şuradan. Şöyle tamam. Knife çok iyi arkadaşlar, tek atıyor. Karnı son böyle koyun vardı, ona bir geleyim. Ben bir kahve içelim onunla. Ondan sonra kurbanlığı konuşalım. Uyar mı sana diyelim. Neyse. Koyun kardeş. Ben geliyorum, sen kaçıyorsun. Koyun kardeş. Şimdi seninle bir anlaşma yapacağız, tamam mı? Oo, bayağı bir jimnastik yapıyorsun sen. Seninle bir anlaşma yapacağız. Hop gitme ya, kurbanlık olacaksın sen. Gel buraya. Şöyle. Ee, diye böyle böyle ölürsün işte. Şöyle. Şuraya tahta var mı tahta? Çok kötü bir yok. Harbiden lan yok. Knife'le iyi kesiliyor mu? Aynen.
Şöyle yaptık mı? Şöyle yirmi sekiz. İyi. Bizim de hayvanımız olsun. Adı da hıyar olsun. Bence güzel olur. Vay hıyar ne yapıyorsun diye böyle. Hemen gelelim. Şuraya. As, as, as. Bizim kuma ihtiyacımız var. Akşam olmadan hemen yap- iyi yapmalıyız. on bir dakika olmuş. Şimdi kumları yapıp o kumları alıp ısı alıp bitireyim ben ocağa koyup. Şunları şöyle doldur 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 doldur. Hop, şunları da şöyle attık. Az da kömür alalım şöyle bir tane. Atalım. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı ve bunları asla unutmayın. Bunlar sizin çünkü işiniz. Hani bizim nasıl video çekmek gibi işimiz varsa sizin de böyle bir işiniz var. Zorunda değilsiniz ama tek tek isteğim o sizden şu an. Hani ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Yani like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunun daha sonra geliyoruz arkadaşlar. İkinci bölümde görüşürüz.